Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. 10 kuyudan 8'i açıldı. Gazı taşıyacak 170 kimlik boru hattı için gerekli boruların %50'si üretildi. Karada ise onlarca kule, 10 futbol sahası büyüklüğündeki doğalgaz işleme tesisinin temellerini atıyor. Türkiye'nin enerjideki tarihi keşfi olan Karadeniz gazında geri sayım başladı. 2023 yılında vatandaşların kullanımına sunulması planlanan Karadeniz gazının ana hatta aktarılacağı Zonguldak Filyos'ta hummalı bir çalışma yürütülüyor. Prove'de gelinen son noktayı Enerji Bakanlığı ve Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, TPAO yetkililerinden anlattı. Yaklaşık 10 futbol sahası büyüklüğündeki alanda onlarca kule ile tesisin temelleri inşa ediliyor. Tesisin temelleri için metrelerce derinliği sondaj'a vuruluyor. Yüzlerce kamyon arı gibi hafriyat taşıyor. Burası doğalgazın BOTAŞ hattına aktarılmadan önceki son durağı. Doğalgaz ana hatta verilmeden önce burada ayrıştırılacak, basıncı ayarlanacak ve BOTAŞ hattına aktarılacak. Tüm çalışmaların koordine edildiği Filyos Limanı Kıyı Lojistik Merkezi, gazı taşıyacak iletim üretim hattı provesinin ve arama çalışmalarının merkez üssü konumunda. Karadeniz'de sondaj ve sismik arama yapan Kanuni, Fatih, Yavuz, Oruç Reis ve Barbaros Hayrettin Paşa gemilerinin ve personellerin tüm ihtiyaçları Kıyı Lojistik Merkezi'nden karşılanıyor. Doğalgaz rezervlerini genişletme çalışmaları da yoğun bir şekilde devam ediyor. Yeni doğalgaz keşiflerinin gelmesi muhtemel. 2023'e kadar 10 kuyu açılması planlanan Karadeniz'de bugüne kadar ikisi arama, 6'sı tespit olmak üzere toplam 8 kuyu açıldı. Planlanan program dahilinde sondaj gemileri belirlenen bölgelerde çalışmaları yürütüyor. Hali hazırda Kanuni Sondaj gemisi Türkali 2'de, Fatih Sondaj gemisi Türkali 6'da faaliyetlerini sürdürüyor. Filyos Limanı'nda bulunan Yavuz Sondaj gemisine ise kule montajı yapılıyor. Yavuz kule montajının ardından Karadeniz'deki görevine çıkacak. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.